Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhterem kardeşlerim, Zulmü nehyetmek adlı bölümü aktarıyorum Allah Azze ve Celle'nin izniyle. Ulu Allah Celle Celaluhu buyuruyor ki: <clears throat> Zulmedenler yakında hangi tarafa vuracaklarını anlayacaklardır. Şuara suresi Celilesi 227 muhterem Müslümanlar. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor muhterem Müslümanlar. Zulüm kıyamet günü karanlıklarıdır. Yine Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Haksızlık ile bir karış toprağı ele geçirenin Allah kıyamet günü boynunu 7 kat yeri geçirir. Bir kitapta yazdığına göre Ulu Allah benden başka yardımcısı olmayan kimseye zulmedene gazabım çok çetindir buyurur. Şair <clears throat> ne güzel söylemiştir. Güçlüyken zulmetme, çünkü zulmün sonu pişmanlığa döner. Gözlerin uyur fakat mazlum uyanıktır. Hep beddua eder sana, Allah'ın gözleri de uyanıktır. Diğer bir şair de aynı konuda şöyle der. Zalim yeryüzünü binek hayvanına çiğnetip kötülük kazanmada gemiyi iyice azıya takınca onun zamanının gelişmelerine bırakır. Çünkü bu gelişmeler onun karşısına hesabında olmayan şeyler çıkar. Seleften bir zat düşkünlere zulmedip de güçlülerin kötülerinden olma demiştir. Ebu Hüreyre radıyallahu anh'a der ki, toy kuşu her hangi bir zalimin zulmünden duyduğu korkudan yuvasında ölür. Söylendiğine göre Tevrat'ta şöyle yazılıdır. Kıyamet günü Sırat Köprüsü'nün arkasından şöyle bir ses gelir. Ey azgın zorbalar, ey gemi azıya takmış eşkıyalar. Allah izzeti hakkı için yemin eder ki bugün şu köprüyü hiçbir zalimin zulmü aşmayacaktır. Sahabilerden Cabir radıyallahu anh der ki, Habeşistan'dan dönünce Peygamberimize bize Habeşistan'da gördüğünüz en şaşırtıcı olay bana anlatır mısınız dedi. Kuteybe'nin beyanına göre bu göçmenlerden biri olan Hazreti Ali Keremallahu veçhehu şöyle konuştu.
Ya Resulallah, bir gün hep birlikte bir arada oturuyorken önümüzde oranın yerlisi olan yaşlı bir kadın geçti. Başında bir su testisi vardı ve yerli bir delikanlı ile karşılaştı. Delikanlı bir eli ile kadının ensesinden tutarak itti. Kadın dizüstü yere kapaklandı ve testisi kırıldı. Kalkınca delikanlıya dönerek, ey zalim, Allah kürsüyü kurup gelmiş geçmiş herkesi toplayınca eller ve ayaklar dile gelerek işlediklerini bir bir anlatacaklar. Yarın onun huzurunda aramızdaki dava ne olacak göreceksin dedi. Bunun üzerine Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz öyle buyurdu. Allah zayıfın hakkını güçlüden almayan bir topluluğu temize çıkarır mı hiç? Buyurdu. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem başka bir şey de şöyle buyurmuştur. Ulu Allah şu beş kişiye gazap eder. Dilerse gazabını dünyada yürürlüğe koyar, dilerse ahirette onları cehenneme atar. Bu beş kişi şunlardır. Bir, idare ettiklerinden hakkını aldığı halde onlara karşı insaflı davranmayan ve uğradıkları haksızlığa engel olmayan devlet başkanı. 2. İdare ettikleri kendisine bağlı kaldığı halde güçlüler ile zayıflarını arasını bulmayan ve arzusu uyarınca konuşan yetkili. 3. Ailesine, çoluk çocuğunu Allah'a ibadet etmeyi telkin etmeyen ve onlara dinleri hakkında gereken bilgileri öğretmeyen kimse. 4. Çalıştırdığı işçiye hak ettiği ücreti vermeyen kimse. 5. Mehri konusunda karısına haksızlık eden erkek. Abdullah İbni Selam radıyallahu anh der ki, Ulu Allah insanları yaratıp ayakları üzerine doğruldukları zaman başlarını Allah'a kaldırarak Ya Rabbi sen kim ilesin diye sordular. Ulu Allah da hakkı verilinceye kadar mazlumun yanındayım buyurdu. Veheb İbni Münebbih radıyallahu anh der ki, zorbanın biri bir köşk yapar, etrafına sur çeker. Bu arada yaşlı bir kadın gelerek köşkün yanında barınabileceği bir küçük kulübe kurar. Bir gün zorba atına binerek gelir, köşkün çevresini gezer. Bu arada <clears throat> Yaşlı kadının kulübesini gözüne ilişir. Bu kimdir diye sorar. Kendisine kulübenin yaşlı ve yoksul bir kadına barınağı olduğunu söylenir. Zorbanın emriyle kulübe derhal yıkılır. Kadın gelince kulübesinin yıkıldığını görür. Kulübemi kim yıktı diye sorar. Kendisine kral onu görünce yıktırdı diye cevap verirler. Bunun üzerine kadın başını göğe kaldırarak der ki, Ya Rabbi, ben burada yoktum, peki sen neredeydin? Bunun üzerine Ulu Allah Cebrail'e içindekiler ile birlikte köşkün altını üstüne getirmesini emreder. Cebrail de aldığı emri derhal yerine getirir. Söylendiğine göre Bermekilerin ileri gelenlerinden biri oğlu ile birlikte zindana atılınca oğlu babaya, babacığım, onca saltanattan sonra zincire vurulduk, zindana düştük der. Babası oğluna, yavrum, mazlumun bedduası geceleri yürürdü. Biz farkında olmadık ama Allah'ın gözünden kaçmadı der. Yezid İbni Hakim radıyallahu anh der ki, zulmettiğim kimse kadar hiç kimseden korkmuş değilim. Çünkü o bana Allah yeter, Allah seninle benim aramızda der. Halbuki ben onun destekçisi yalnız Ulu Allah olduğunu bilirim. Ebu Umame radıyallahu anh der ki, zalim kıyamet günü Sırat köprüsüne varınca mazlum önüne çıkarak yaptığı haksızlığı kendisine hatırlatır. Böylece zalimler ellerindeki iyi amellerini vermeden mazlumların ellerinden yakınlarını kurtaramazlar. Eğer iyi amelleri yoksa zulümleri kadar günah mazlumlardan alınarak yüklenir. Böylece cehennemin en alt katına gönderilirler. Abdullah İbni Ünes radıyallahu anh der ki, ben Peygamberimizi sallallahu aleyhi ve sellemi şöyle buyururken işittim. İnsanlar kıyamet günü çırılçıplak, yalın ayak ve sünnetsiz olarak meydana toplanırlar. Uzaktan ve yakından aynı ayarda duyulan bir ses tonu ile onlara şöyle seslenilir. Hesaplaşmanın mutlak hakimi benim. Cennetliklerden hiçbirinin kendisinden bir fıska veya daha büyük bir zulüm görmüş bir cehennemlik hak isterek cennete girmemesi gerekir. Üzerinde bir fıska kadar veya daha büyük bir haksızlık bulunan hiçbir cehennemliğe de zulmünü hesabını vermeden cehenneme girmemesi gerekir. Rabbinin hiç kimseye zulmetmez. Biz ya Resulallah, bizleri çırılçıplak, yalın ayak ve sünnetsiz olarak Bir araya getirileceğimize göre bu hak alışverişi nasıl olacak diye sordu. Peygamberimiz tam ceza olarak iyilikler ve kötülükler hesaplaşacaksınız. Rabbin hiç kimseye zulmetmez diye cevap verdi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurdu. Kim haksız yere başkasına bir kamçı vurursa kıyamet günü karşılığı olan cezaya çarptırılır. Söylendiğine göre Pers hükümdarından birisi oğluna okutup yetiştirmek üzere bir muallim tutar. Şehzade terbiye ve fazilet yönünden pek beklenen amaca ulaşınca muallim bir gün onun karşısına alır. Kabahatsiz, hesapsız yere acı bir şekilde döver. Şehzade muallime karşı kin bağlar. Babası ölüp tahta kendisi geçince muallime huzuruna çağırarak ona falan gün beni kabahatsiz ve sebepsiz yere ağır bir şekilde dövmenin sebebi neydi diye sorar. Muallim ona şu cevabı verir. Ey padişah! Bilmiş ol ki fazilet ve terbiye yönünden arzulanan seviyeye ulaşınca babandan sonra tahta çıkacağını anlamıştım. Bu yüzden hiç kimseyi zulmetmemeyesin diye sana dayağını ve zulmün acısını tattırmak istedim. Bunun üzerine padişah ona Allah hayrını versin demiş, sonra kendisine bahşiş verilmesini emrederek bırakmıştır. Muhterem kardeşlerim, Rabbil Aleminden ve sizlerden özür dileyerekten burada sonlandırıyorum. Sadakallahul azim. Esselamun Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Allah Azze ve Celle cümlenizden razı olsun. İnşallah Teala amin. Kardeşlerim, bir iki uyarım olacak. Kardeşimizin bir tanesi bize bir videolarını gösterdi. Bir tane affedersin kafir oğlu kafir diyeyim ya. Hazreti Ateist isminde bir şerefsiz çıkmış. Efendime söyleyeyim, o işte Kur'an'la, hadis-i şerifleriyle şey veriyor. Gerçek kardeşlerim okudukları fakat şerh edilmemiş vaziyette. O şerhe muhtaç yani. Onun okuduğu şeyler şerh edilmemiş. Meal okuyor. Şerh edilmemiş yani tefsir olunmamış şeyler okuyor. O da açıklaması yapılmamış. Orada köpeği öldürün diyor. Ama niçin öldürün, ne için öldürün, sağ sol onlar anlatılmıyor, anlatmıyor, bilgisi yok. O sadece meal üzerine konuşuyor.
Buna itibar etmeyiniz. Hazreti Hatice validemizi biliyorsunuz 17 yaşının sonunda 18 başının başında evlenmiştir. Yani gerçek bunu arayanlar bulur. Fakat İmam Buhari'ye göre orada öyle anlatmıyor. Fakat o şerhe muhtaçtır. O hadisi şerif. Yine bazı Kur'an'ın meallerinden bazı, şimdi diyorlar ya hani Kur'an bize yeter diye. O terbiyesiz işler peygamberi devreden çıkarınca ne olur? Böyle olur. Ama tefsirler öyle mi? Tefsirler Peygamber Efendimiz'e dayanır. Demek ki Kur'an bize yetmiyormuş. Kardeşlerim, böyle terbiyesizlere inanmayın. Hele gençler, gençler siz hiçbir şeyi yapmıyorsunuz. Hemen adamın 5000 takipçisi olmuş hemen. Daha belki bir aylık adam değil. 5000 takipçi nereden buldu? Hep mi kafirdik ya? Yani bunların nesine inanıyorsunuz kardeşim? Hiç mi hak yok? Hiç mi adaletini anlatan yok? Hiç mi çevrenizde bir hoca yok ya? 100 sefer diyoruz. Buradan hep bütün videolarımızda anlatıyoruz. Kardeşlerim, dört mezhebe göre neyi isterseniz sorun diyoruz. Belki ilmimiz yoktur ama kaynağımız çoktur sizin yani. Sizi tatmin edecek bütün şeylerin şeysini verir cevabını. Allah Azze ve Celle'nin izniyle. Kardeşlerim, bunlara dikkat edin. Böyle şeylere kanmayın. Bunlar hüsüsü yani bu yönde eğitilmiş, yetiştirilmiş, gönderilmiş. Bir iki tane de hanımefendi var öyle. Kız var. Onlar da şiret yani tam onlar da aynı bunlar gibi yetiştirilmiş, gönderilmiş hususi gençlere. Gençlerin aklını çelmeye. Gençler uyanık olun. Mümin uyanık olur. Feraset sahibi olur. Akıl sahibi olur. Böyle şeylere kanmayın. Dininizin üzerine kim şey yapıyorsa, ben adam oraya da yazmış. Hazreti ateist diyor. Allah'ı yok sayıyor, peygamberi yok sayıyor, Kur'an'ı yok sayıyor. Daha sizin kitabınızla size hükmediyor. Sizin peygamberinizin şiisiyle size hükmediyor. Siz bunun nasıl kanıyorsunuz? Hep mi şeytansınız ya? Kardeşlerim, kendinize gelin, kendinize. Rabbil Aleminden ve sizlerden özür dileyerekten burada sonlandırıyorum. Sadakallahul azim. Esselamu aleyküm ve rahmetullah ve berekatuhu. Allah Azze ve Celle cümlemizden razı olsun. İnşallah Teala amin.